Beşinci sorumuzda beşgen şeklindeki yandaki bahçe 30 derecelik açılarla 3 bölgeye ayrılmıştır. Bu bahçede BC uzunluğu 3 metre ise AE uzunluğu kaç metredir diyor bize. Hemen şeklimize bakalım, üçgenlerimize bakalım arkadaşlar. BC uzunluğu dediğimiz zaman şurası 3 santimetreymiş. Hemen bir üçgen, dik üçgenimiz var. 30, 60, 90 üçgeni. 30'un karşısında 3 varsa 90'ın karşısında 2 katı 6 olması gerekiyor. Şimdi ortadaki BCD üçgenine bakarsak eğer 90, 60, 30 üçgeni yine 60'ın karşısında 6 varsa 30'un karşısında 2 kök 3, çünkü 2 kök 3'ü 3 ile kök 3 ile çarptığımız zaman 6'yı elde etmemiz lazım. 90'ın karşısında 2 kök 3'ün 2 katı 4 kök 3 olmalı. A, D, E üçgenine baktığımızda şu açımız 60 derece. 60 derecenin karşısında 4 varsa 30'un karşısında 4 kök 3 varsa 30'un karşısında 4 vardır. 90'ın karşısında 2 katı 8 birim uzaklığındadır. AE kaç metredir diyor. AE arkadaşlar şurası. Burayı 8 metre olarak bulduk. Cevabımız A seçeneği.